Yükleme kuralları site yönetimince günün koşullarına göre değiştirilebilir. üç gün bittiğinde veya üç kişi bitirdiğinde hangisi önce gelirse dosyadan kaynak olarak ayrılabilirsiniz. Hızınıza göre dosya sunmadığınız tespit edildiğinde sunumunuz sorgusuz silinir. Örneğin beş yüz on iki kilobaytlık bir gönderim hızı ile otuz gigabaytlık bir dosya sunmak gibi. İnternet hızınıza uygun dosyaları sunmanız siz ve kullanıcılar için daha verimli, hızlı ve keyifli olacaktır. Aylık sekiz dosya sunmayan yükleyicilerin yetkileri alınabilir. Test dönemine geçmeyen yükleyicilerin yetkisi alınır. Dosyanın orijinal formatıyla oynamamalısınız. rar halinde ise rarlı olarak kalmalı. Genellikle on dört nokta üç megabayt boyutunda. Dosya açıklaması ve e, info bilgilerine, serial veya crack bilgilerine paylaşılması yasaktır. Dosyaların sunulması veya hazırlamasında yükleyici sorumludur. Dosya sunum kuralları forumda ayrıca belirtilmiştir ve tüm sunum kurallarına uymak zorunludur. Uyulmaması halinde yükleyici ikaz edilip tekrarında yetkisi elinden alınabilir. Dosyaların orijinal isimlerini değiştirmek kesinlikle yasaktır. Dosyalarda reklam malzemesi bulundurmak, açıklamalarını başka site veya kişilerin reklamını yapmak yasaktır. Tüm sunumlarında afiş, S S, dosya bilgileri ve benzeri tüm araçlar eksiksiz olarak kullanılmalıdır. Torrent adlarında uploader kullanıcı adları yazılmaz. Sunumların sonuna opsiyonel olarak BitTorrent eklenebilir. Bunun haricinde dosya adında başka süsleme eklenmez.